Evet arkadaşlar, Tiposu olan arkadaşlar için söylüyorum. Klimalı model benim aracım. Şu arka taraftan iki tane vida tutuyor. Şu aradan bir tane vida tutuyor. Şu yanlardan vidalar tutuyor. Ve bu parçayı söküyorsunuz komple böyle. Dışarıya alıyorsunuz. İki tarafı da söküyorsunuz. Biraz hızlı hızlı anlatıyorum ki çabuk olsun diye. Ondan sonra içeriye geliyorsunuz. Bu dijital klimalı benim aracım. Kalorifer peteği delik, su damlatıyor. Ondan sonra önce şu parçayı söküyorsunuz. Bir saniye. Flash'ımı açayım. Daha net görürsünüz. Şu parçayı söküyorsunuz. Şu parçayı tek söktükten sonra petek gözüküyor. Şu petek benim orijinal Lancia. Ben şu vidaları söktüm. Motordan suyumu boşalttım. Evet, gördüğünüz gibi böyle petek gelecek. Şimdi ben peteği çıkartıyorum hortumlarından. Devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, siz benim gibi yapmayın. Yanınıza bir yoğurt kovası alın. Çünkü ben buradan hortumu çektiğim anda antifrizli su arabamın içine döküldü şöyle. Suyunu boşaltın elinizden geldiği kadar. Ben de su kesilecek zannettim ama su kesilmedi meğerse. Suyu boş, suyunu boşalttı. Ben motordan açmıştım ama yine de buradan açınca arabanın içi battı şu an. Video biraz parça parça oldu ama bu şekilde hortumlarını da çıkarttıktan sonra peteği tutan vidaları da söktükten sonra peteğimizi bu şekilde çıkartacağız. Tabi aklınızda bulunsun. Bizim şu fren müşürü engel olacak. Onu da çıkartacağız. Çıkarttıktan sonra peteğimizi yavaş yavaş evet, direksiyon mili engel oluyor. Ona da bir bakacağım şimdi, bir saniye size ara vereceğim. Evet, peteğimizi çıkarttık. Delik olan peteğimiz. Şarıl şarıl su damlatan, arabanın içini batıran.
Kalorifer peteğimiz bu. Gördüğünüz gibi biraz uğraştırıyor. Kolay bir şey değil. Yeni peteğimi taktım ben. Çok uğraştırdı. Şuralar, şuralar, şuralara direksiyon biline falan çarptığı için birazcık sağa solu yamuldu ama önemli değil. Önemli olan su kaçırmaması. Şimdi yavaş yavaş toplayacağım. Vidalarını da taktım. Evet. Yavaş yavaş topluyoruz. Sırasıyla peteğimizi taktık. Peteğimizi taktık. Aracınız klimalıysa böyle şu boş yazan parça oluyor. Sıcak soğuğu almak için. Klimalı değilse zaten normalse, yani dijital klimalı değilse böyle bu parça olmaz herhalde. Dijital klimalı olduğu için benimki sıcaklığı açık atması için şu var. Şu vida tutuyor. Bir de şu vida tutuyor. Şimdi onun onun şöyle bir mekanizması var. Van musluğu açık atması için görevi o. Topladıkça çekeceğim. Evet, merak eden arkadaşlar, ben kalorifer peteğimi taktım, motorlarımı taktım. Ondan sonra şu aşağıda arka tarafa giden bant, şu an bantlı görebiliyorsunuz. O yerinden çıkmıştı. Onun üzerine bir kolonya şişesinden plastik kesip şu, şunu, şundan bahsediyorum. Plastik kesip arka tarafa havanın gitmesini sağlamak için böyle bir şey yaptım. Şu an arabanın hali bu. Şimdi size bir şey göstereceğim. Şu an kontağımı açıyorum. Açtım. Kaloriferimi açayım. Şimdi mesela soğuk hava üflemesini istediğim zaman basıyorum. Ben de bu şekilde soğuk olduğu zaman musluğu böyle bu şekilde kapatıyor. Isıtmasını istediğim zaman sıcak havada Bu şekilde çalışıyor bende. Dijital klimalı olduğu için. Evet, yapmak isteyen arkadaşlar olursa başarılar dilerim. Ben artık aracımın içini toparlayacağım. Gördüğünüz gibi her yer sökük. Ben aracımın suyunu doldurdum, çalıştırdım, kontrol ettim. Şu an bir kaçırma falan bir şey yok. Antifriz koymadım. Çünkü bir daha iş yapmak istemedim. Kaçırırsa falan diye bir daha antifrizi boşa dökmeyeyim diye. Şimdi toparlayacağım. Yapmak isteyen arkadaşlara inşallah bir örnek olur. Yapmaya çalışanlara da başarılar dilerim. Başka bir videoda görüşmek üzere.